Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dil tembelliğini yenmeye çalışacağız. Birçok egzersiz yapacağız ve finalde dildeki bütün tembelliği yeneceğiz. Bizim kanalı bilenler biliyor. Girişler çok kısa, hemen egzersiz. İlk egzersizle başlayalım. Dilimi dudağa değdiriyorum. Üst dudağa değdirdikten sonra damaktan aşağı doğru götürüyorum. Şöyle. Önce dudağa, dudaktan sonra damağa, damakta gezdirerek bitiriyorum. Hareketi sonra tekrar yapıyorum. Üst damaktan dil ucunu ayırmıyorum. Hadi sen de benimle birlikte denemeye devam et. Ağız biraz açık. Bu hareketi her gün otuz kere tekrarlayabilirsin. Hemen diğer egzersize geçelim. Önce küçük egzersizlerle başlayacağız. Sonra ağır egzersizler de yapacağız. Dilimi iç yanaklara değdiriyorum. Hadi başlayalım. Bu egzersizi de elli kere tekrar edebilirsin. Hadi devam edelim. Egzersiz üç. Dilimi dışarı çıkartıp ısırmaya başlıyorum. Yavaşça içeri çekiyorum. Şöyle. Tekrar. Canını acıt. Daha çok canını acıt. Şimdi dilimi çiğniyorum. Egzersiz devam ediyor. Tekrar çıkartıp ısırmaya başlıyorum. Tekrar. Bu egzersiz de hem dışarı çıkartmalı hem de ağız içinde çiğnemeli, tam bir dakika boyunca yapabilirsin. Egzersiz dört dedik, bugün hızlı hızlı çok egzersiz yapacağız. Dilimi dairesel olarak önce saat yönüne sonra tam tersine on kere çeviriyorum. Hareketi gösteriyorum. Dilimi dudağımın içinde, saat yönünde ve sonra tam tersi.
Evet, bu egzersizi de on kere bu tarafa, on kere diğer tarafa mola vermeden yapabilirsin. Sıradaki egzersizi yeni keşfettim. Müthiş etkili. Hemen göstereyim. Biraz zor ama. İki dudağımın arasına dilimi yerleştiriyorum. Sonra da şu sesi çıkartmam lazım. Biraz zor olduğunu söyledim. Bakın. Şu şekilde koydum. Yapacağım hareketi. Dudaklarımla yaptığım şu hareketi aslında arada dil varken yapıyorum. Gerçekten çok zor ve çok tuhaf görünüyor ama inanılmaz etkili arkadaşlar. Hemen tekrar gösteriyorum. Derin bir nefes aldım. Dilimi iki dudağın arasına koydum ve püskürtüyorum. Bu şekilde on tekrar deneyebilirsin. İlk günler yapamayacaksın büyük ihtimal. Yapanlar da olacaktır. Ama zaman içinde çok çok iyisini yapacaksın. Hiç merak etme. Evet, püskürtmelerden devam ediyorsak sıradaki egzersizde dili damağa koyacağız ve hırrrr sesini çıkartacağız. Bu da dil tembelliği için çok etkilidir. Dili damağa yerleştirdim. Sonra hırrrr diyeceğim. H I R. Hazır. Tekrar nefes al. Hırrrr. İlk yaptığında yine hıy gibi bir ses çıkabilir ya da hırr diye yapamayabilirsin. Yalnız bir hafta ya da iki hafta içinde bunu çözeceksin. Her gün bunu yirmi tekrar yapmanı öneriyorum. Evet, sırada kitap okumak var ama kalemle. Bu egzersizde duymuş olabilirsin ama bu sefer biraz farklı yapacağız. Kalemi alacağız, gülümseyip ısıracağız. Gülümsedim, ısırdım. Sonra dilimi kalemin altına yerleştireceğim. Yukarı bastırarak kitap okuyacağım. Hemen gösteriyorum. Bunu tekerleme okumasıyla da yapabilirsin bu arada. Hortum güzel güçlü. Nereden oynayacak? Uzun zamandan beri bu köyde galiba. Bu şekilde alta, kalemin altına dili yerleştirerek okuma yapabilirsin. İlk başta dediğim gibi bu biraz zorlayabilir. E, mide bulantısı yapabilir. Kalemi biraz öne götürebilirsin. Hareketi yapamayabilirsin. Dil geri kaçabilir. Tekrar altına sok, yukarı doğru koy ve okumayı dene. Bu da sana çok çok iyi gelecektir arkadaşım. Kalem okumasını bitirdikten sonra okuduğun yeri tekrar kalemsiz okumanı tavsiye ediyorum. Ve beş dakika kalemle okuma yap, beş dakikada kalemsiz okuma yap. Bu egzersizi tekerleme olarak çalışsaydık nasıl olurdu? Onu da eklemek istedim hemen. Kalemi ısıracağım. R tekerlemesi çalışmak çok iyi gelebilir. Hatta bunları tek tek söyleyeyim. Diyarbakır, Tokat, Niğde, Lüleburgaz, Rize. D, T, N, L, R. Bunlar çok iyi gelir. Başka Gaziantep, Hatay, Yalova, Kayseri. Bunları da G, K, H, Y. Bunları da okumak kalemle çok çok iyi gelecektir. Hemen bir örnek göstereyim. R'den göstereyim. Isırdım. B, B, B. B, B, B'ye, B'ye, B, B. B'yi gel diye. Bağ, bağ, bağırmış. Komik göründüğünü biliyorum. Kalem okumasını daha önce yapmış olanlar hatta ya hocam bunu yapıyoruz ama işte anlaşılır bir okuma yok ortada. Hatta R harfini tam söyleyemiyoruz da diyebilirsiniz. Lakin söyleyemezsiniz, zaten üstünde kocaman bir kalem var. Bunu bilerek yapıyoruz. Dil altındaki kasları ve dilin üzerindeki yüzeyi esnetebilmek için bu harekete ihtiyacımız var. Bu da dil tembelliğini yenmek için çok çok önemlidir. Evet, birçok egzersizden bahsettim. Dil tembelliği üzerine yapılabilecek neredeyse bütün egzersizleri burada sizle çalışmış olduk. Bunları düzenli olarak çalışman lazım arkadaşım. Tabii ki de bir günde hemen etkisini göremezsin. Bu video bittikten sonra etkisini göreceğine eminim. Ama tekrar eski haline dönecektir. Dilin tekrar tembel olacaktır ve konuşurken dil sürçmesi, yuvarlama gibi problemler yaşamaya devam edeceksin. Lakin bunu düzenli olarak çalışırsan bir yerden sonra dil tembelliğinin ortadan kalktığını göreceksin. Sohbet ederken, konuşurken çok rahat konuştuğunu fark edeceksin. Bu uzun kelimeleri çok rahat söylediğini göreceksin. Ama bunun için düzenli çalışmak lazım. Bunu bir süreyle de kısıtlamayalım. Bir ay mı çalışayım, iki ay mı, üç ay mı? Sadece çalış. Bir yerden sonra zaten yetenek kazandığını göreceksin ve oradan sonra çalışmasan da olacak. Kendine çok çok iyi bak. Ben çok keyif aldım. Umarım sen de çok keyif almışsındır. Kanala abone olmayı bir de beğenmeyi unutmayalım, tamam mı? Görüşmek üzere.